Herkese merhaba. Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz? Ben Erkan Oyunda. İnşallah iyisiniz. Ben de iyiyim. Evet, maçımız Galatasaray ile kimle oynuyoruz? Bakalım hemen geçiyoruz. Galatasaray ile Sivasspor'la mı oynuyoruz? Evet, Sivasspor ile Galatasaray oynuyoruz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bakalım nasıl bir gol, nasıl bir şut, nasıl bir şey olacak. İlk maç Sivas'ta. Sivas sahasındayız. Ama sanki arenadayız ya. Evet. Topumuzu aldık. Yapma. Pası verdik. Çok yanlış bir pas. Evet, topu aldık. Gol. Gol mu? Gol değil abi. Abi gol olmadı. Ama güzel gitti. Sivas'ı yeneceğiz abi. Oy. Pası güzel verdi. Adamlar sağlam oynuyor. Top bizden mi ondan mı? Bakalım. Top onlarda olması gerekiyor. Onlar atacak. sıfır sıfır beraberiz arkadaşlar. Şöyle hemen sıfır sıfır. Abi Sivas bir sıfır önde oldu. Sivas bir sıfır önde. Maçımız çok basit oldu. Oy. Oy. Abi bu ne ya? Nasıl bir maç oldu ya? Direğe vurmak ne demek ya? Direğe vurmak ne demek? Gerizekalı mısın sen, nesin ya? Of. Of. Evet, Kane, Kane, Kane golümüzü attık. Evet, bir bir beraberiz şu anda. bir bir Galatasaray bir, Sivasspor bir. Şu anda maçımız devam ediyor. Evet, Neymar.
Yapma. Oy. Gidiyoruz abi. Neymar'dan alındı.
Two added minutes has been indicated.
Abi bu ne abi ya? Bu ne ya? Sivas'a güzel oynuyor ya. Ben söyleyeyim, tehlikeli yani. Çok tehlikeli maç. Bir bir beraber kaldık. Bu yarıda go- gol atmamız gerekiyor. Yoksa şampiyonumuz elden gidiyor arkadaşlar. Yani bu hafta Sivasspor'la Galatasaray maçı biraz çekişmeli olacak. Ben şimdi de size söylüyorum. Neymar ya, Neymar yapma be baba. Yapma be. Sen niye bir de gerizekalı yaptın? Sen profesyonel bir e, şeydin, takımdın yani oyuncuydun. Niye böyle yaptın? Bir de niye salak oldun? Sen niye bir de gerizekalı oldun? Evet, şutu çekti. Aa, Kobo'nun boyu küçük müydü? Niye öyle? Cristiano Ronaldo. Çok sert vurdun salak. Yaşlanmış abi, kusura bakmayın, özür dilerim. Seviyoruz Cristiano Ronaldo ama bazen böyle salak salak sert vuruşlar. O eski gençlik bitti sende baba. Yapma be, Cristiano Ronaldo gelmedi. Abi böyle maç bitecekler ya.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred and fifty.
Yapma be, yapma be. Yani oraya gelseydi offside oluyordu ya.
Hadi Cristiano Ronaldo vereceğine biz yanlışlıkla adama verdik. Ha? Geri zekalı ya. Geri zekalı ya. Çok paslı gidiyor ya. Yapma be. Yapma be. Abi yok, beraber kaldık ya. Vallahi maç beraber kaldı abi. Maç beraber kaldı. Ne yapalım? Sağlık olsun diyelim. Maç bitti abi. Maçımız Galatasaray bir, Sivasspor bir. Sonuçtan bozduk. Takım bozuldu arkadaşlar. Yani şu anda risk içindeyiz. Artık Fenerbahçe ile Galatasaray maçı kaldı. Hadi hayırlısı arkadaşlar, böyle videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar lütfen like ve bildirim açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Gave it their
Görüşmek üzere.